Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Huobi'nin yeni Primelist'i DIO'yu anlatacağım. Öncelikle videomuz ödüllü bir videodur. Kanalımıza abone olan, videomuzu beğenen ve yorum bırakan bir kişi 100 TL değerinde ödülün sahibi olacaktır. Kazanan arkadaşımız bir sonraki videonun sabitlenmiş yorumunda açıklanacaktır. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu videomuzu primelist nedir bilenler veya bilmeyenler dikkatlice dinlesin çünkü bazı şartlar değişti. Sizlere bu şartları detaylı bir şekilde aktaracağım. Primelist nedir bilmeyenler için Huobi'de yeni çıkacak olan kripto paraların, yeni listelenecek olan bazı kripto paraların ön satışlarının yapıldığı bir platformdur. Primelist'ten ön satış fiyatıyla alırsınız ve borsaya çıktığı zaman karlı bir şekilde satabilirsiniz. Huobi'deki bugüne kadarki bütün Primelist'ler kazandırdı. Kaybettiren bir primelist olmadı henüz. O yüzden biz bütün primelist videolarını çekiyoruz. Primelist henüz birkaç saat önce yayınlandı. Şu anda Türkçe ana sayfada görünmüyor. Eğer sizde de görünmüyorsa bu kısımdan dili İngilizce yapıp görünmesini sağlayabilirsiniz. Burada DIO'nun primelist duyurusu var. Buraya tıklıyoruz. Bunu Türkçe'ye çeviriyorum. Burada DIO hakkında kısaca bilgi vermiş. DIO oyuncuların bir insan vatandaşı veya cyber polisi oynamayı seçebilecekleri ve sanal para kazanmak ve sanal öğeleri takas etmek için diğer oyuncularla tamamlayabilecekleri veya işbirliği yapabilecekleri bir açık dünya hayatta kalma rol yapma oyunudur diyor. Yani bir oyun projesi ve bir metaverse projesi anladığım kadarıyla. Bu Primelist'e iki şekilde katılabiliyoruz. Birincisi Huobi token tutarak katılabileceğimiz ön satış. Huobi token ile katılabilmek için 300 HT gibi bir miktar gerekiyor. 300 HT de yaklaşık 3000 dolar yapıyor. Ve ikinci yöntemde çekiliş usulüyle katılabileceğimiz ön satış. Çekiliş usulüne katılabilmek için bazı şartlardan geçiyoruz. Bu şartları sağladıktan sonra DIO'yu ön satış fiyatından alabilme şansına sahip oluyoruz. Öncelikle spot hesabımızda 50 USDT bulundurmamız gerekiyor. Bu 50 USDT'yi neden bulunduruyoruz? Çünkü ön satış günü buradan kilitleme yapıyoruz o 50 USDT'yi ve eğer şansımıza bize çıkarsa 50 USDT karşılığında ön satış fiyatından DIO alıyoruz. Ve ayrıyeten de günlük ortalama 200 dolarlık bir işlem hacmi yapmamızı istiyorlar. Bundan önceki Primelist'te 200 dolarlık tek bir seferde yapmamız yetiyordu. Şimdi bu değişen kısma geliyorum. Artık günlük 200 dolarlık işlem hacmi istiyorlar. Ayrıntılara bakın yazan butondan işlem hacimlerinizi görebilirsiniz. Örneğin ben bugün 207 dolarlık bir işlem hacmi yaptım. Burada bilmeniz gereken önemli bir husus var. Arkadaşlar duyuruya göre 6 günün işlem hacminin 200 dolar olması gerekiyor. Bu 200 doları tek seferde de bu işlem hacmini yakalayabiliyoruz. Mesela şu şekilde ben bugün diyelim ki 200 dolarlık bir işlem hacmi yapmadım. Ertesi gün 400 dolarlık bir işlem hacmi yaptım. Bana 2 günümün ortalamasını 200 dolar şeklinde yansıtabiliyor. Veya ilk 2 gün 200 dolarlık bir işlem hacmi yapmadım. Üçüncü gün 600 dolar değerinde bir işlem hacmi yaptım. Bana 3 günümün ortalamasını 200 dolar şeklinde yansıtabiliyor.
Veya istersem tek seferde bugün 1200 dolarlık işlem hacmi yaparak toplam 200 dolarlık işlem hacmine 6 günlük toplam 200 dolarlık bir işlem hacmini yakalamış oluyorum. İsterseniz tek seferde de işlem hacminizi gerçekleştirebilirsiniz. İşlem hacmi nedir bilmeyenler için işlem hacmi sizin alım ve satımlarınızdır. 50 dolarlık bitcoin aldınız, 50 dolarlık bitcoin sattınız, 100 dolar değerinde bir işlem hacmi yakalamış oldunuz. Bu gelen yeni şart bu şekildeydi. Mesela bugün 207 dolarlık işlem hacmi yaptım. Bana 207'yi 6'ya böldü ve 34.50 USDT şeklinde yansıttı. Satış detaylarına gelelim. Proje adından bahsediyor. Toplam arzı 1 milyar adetmiş. Dolaşımdaki arzı 6 milyon adet olacakmış. Satış ücreti 0.05 USDT'ymiş. Ve satış şekli söylediğim gibi çekiliş ve HT tutma ile katılınıyor. Bu etkinlik için toplam tahsis 6 milyon adetmiş. Toplam arzın %0.6'sını oluşturuyormuş. Çekiliş ile katılacaklara 2 milyon 400 bin, Huobi token ile katılacaklara ise 3 milyon 600 bin DIO ayrılmış. Burada %50'lik bir artış görüyoruz Huobi token ile katılanlara. Bundan önceki bütün ön satışlarda eşit şekilde dağıtılıyordu. Satın alma limitleri: çekiliş ile katılacaksanız minimum maksimum yok. Standart 50 USDT'lik satın alabiliyorsunuz. Huobi token ile katılacaksanız da 2000 USDT'ye kadar maksimum alabiliyorsunuz. Tabi Huobi token'la ne kadar çok kişi Huobi token ile katılırsa payınıza o kadar az ön satıştan hak çıkacaktır. Satın almak için kullanılan para birimi de her ikisi için de USDT bulundurmanız gerekiyor. Proje hakkında bilgiler vermiş, bunları okuyabilirsiniz. Projenin özellikleri arasında GameFi, Play to Earn, Metaverse, Blockchain oyunu ve video oyunu olması gibi özellikleri yer alıyor. Arkadaşlar, burada token dağıtım ve kilitleme yer alıyor. Vestingleri takip ediyorsanız bunları detaylı olarak okumanızı tavsiye ederim. Burada roadmap dediğimiz projenin yol haritası yer alıyor. Takım hakkında kısaca bilgi vermiş. Fracture Labs video oyunu yapımında deneyimli Decimated'ın arkasındaki ekiptir diyor. PC, konsol ve mobil oyunlar geliştirmede onlarca yıllık birleşik deneyime sahipmiş. Ekip blok zinciri alanında dünyanın en heyecan verici video oyununu oluşturmak için bir araya geldi şeklinde bir açıklama yapmışlar. Aşağı kısımda projenin web sitesini, Medium adresini, Discord adresini, Telegram topluluğunu bulabilirsiniz. Buradan linklere ulaşabilirsiniz. En altta da önemli şartlar ve koşullar yer alıyor. Sırayla kaydolacaksanız Huobi Global'e kaydolun ve kimlik doğrulaması işlemini tamamlayın diyor. Eğer arkadaşlar Huobi Global'e üyeliğiniz yoksa açıklama kısmına komisyon indirimli referans linkini bırakacağım. Oradan üye olup kimlik doğrulamanızı yapabilirsiniz. 29 Aralık saat Türkiye saatiyle 13.00'dan önce tamamlayın.
24 Aralık 18 ve 29 Aralık 12.45 arasında herhangi bir dijital varlıkta minimum günlük ortalama 200 USDT'lik spot işlem hacmine ulaşın diyor. Burada bilmeniz gereken önemli husus, stabil coinler arası trade'ler sayılmıyor. Bu kısımda demin bahsettiğim ortalama alınma sistemini anlatmış. 29 Aralık saat 13.00'dan önce spot hesabınızda en az 50 USDT bulundurmanız gerekiyor. Huobi token ile katılacaksanız da 3 günlük minimum ortalama 300 huobi token tutmanız gerekiyor. Huobi token ile katılacak olsanız bile hesabınızda ayrıyeten USDT bulundurun diyor. Lütfen tüm ödemelerin USDT üzerinden olacağını unutmayın diyor. Arkadaşlar, ön satış günü geldiği zaman Telegram grubumuzda duyuru yapıyoruz. Unutmamanız açısından açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Ayrıyeten kripto para sohbet grubumuzda açıklama kısmındaki linklerde mevcut. Videoda anlatacaklarım genel olarak bu kadardı. Dilerseniz açıklama kısmındaki Twitter hesabımızı da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.